Merhaba arkadaşlar, herkese iyi bayramlar diliyoruz. Ee, Ramazan'ın bu son gününde, Arife gününde kısa bir değerlendirmede bulunalım Aselsan hissesi için. Aselsan hissesi geçtiğimiz hafta e, yukarı yönlü hareketini bir tık devam ettirip e, yaklaşık olarak yirmi dokuz seksen altılar civarında bir e, dönüş gösterdi. Daha sonrasında haftayı yirmi dokuz yirmi sekizli seviyelerden kapatan hisse e, şu an için konumunu değerlendirmek amaçlı e, bir grafik çalışması yapalım. Şu an için hissede gördüğünüz gibi e, ortalamalar aşağı yönlü bir kıvrılım yapmak üzere. Özellikle e, burada kullandığımız e, indikatörlerde ortalamalar olarak e, Hull dokuz, Bollinger yirmi bandı. E, burada E M A elli ve iki yüz var. E, hissenin yukarı yönlü hareketinden sonra bir düzeltme amaçlı geri çekilmesi sonucu e, elli saatlik ortalamaya bir desteğe kadar indiğini görebiliyoruz. Bu noktada özellikle e, hisse fiyatının e, Hull seviyesi olan yirmi dokuz yirmi sekiz ile aynı olduğunu görebiliyoruz. Hissenin kısa periyotta yukarı yönlü devamının e, gelmesi için arkadaşlar e, hemen basitçe Bollinger orta bandı olan yirmi dokuz elli iki seviyesinin üzerine atması gerekiyor. Aşağı sarkmalarda yirmi dokuz elli dört destek olarak gözüküyor. E, bu noktada daha farklı destek ve direnç noktalarını tespiti için e, ben e, pivot değerlerinde e, kullanılmasında fayda görüyorum. Bu noktada gördüğünüz gibi bizim pivot e, yani merkezi fiyat aralığı dediğimiz bu bölgeye kadar e, geri çekilmeler, düzeltmeler de görülebilir. Bu haftalık pivot değerimiz olan yirmi sekiz on altı ile e, yaklaşık olarak yirmi sekiz altmış dört seviyesine kadar hissede geri çekilme görülebileceğini bize ifade ediyor. Ayrıca bunu günlük periyotta da e, pivot değerlerini ekleyecek olursak bize sağ sütunda e, şu anki yirmi dokuz yirmi sekiz seviyesinin üzerinde olan her rakam karşımıza direnç olarak, altındaki her rakam ise destek olarak e, çıkacak. Ki görüyorsunuz bu noktada hemen hemen desteğe kadar bir çekilme gerçekleşmiş. Sonra hisse fiyatı yukarı yönlü tekrar e, elli saatlik ortalamanın üzerine atmış.
Şimdi şu an için bu noktada baktığımızda yirmi dokuz on dört seviyesi, yirmi dokuz on iki seviyesi hisse için önemli bir pivot destek seviyesi. Üzerinde ise elli saatlik ortalamanın olan yirmi dokuz yirmi dört seviyesi destek olarak takip edilebilir. Bu destekler kırıldığı takdirde aşağı yönlü destek bölgelerimizi hisse test etmek isteyecektir. Bu noktada ayrıyetten hissenin indikatör bazında da neler yaptığına bakmak gerekirse, gördüğünüz gibi R S I'nin elli altına sarkmasıyla birlikte hacimsel olarak da düşüşler meydana gelmiş. Burada bir tepki vermeye çalıştı elli saatlik ortalamanın üzerinde. Fakat R S I'nin dediğim gibi ben çok önemsiyorum. elli altına sarkmasıyla birlikte e, muhtemelen otuzlara kadar inme isteğinde e, bulunabilecektir. Yani R S I'nin otuza doğru inme sebeplerinden bir tanesini de e, burada tepeleri yaparken oluşturmuş olduğu uyumsuzluk olduğunu düşünüyorum. Açıkçası daha önceki videolarda da sanırsam bahsetmiş olmam lazım. E, burada hisse fiyat tepeleri yukarı yönlü hareket ederken e, R S I buna eşlik etmedi ve fiyat tepelerinin tersi yönde hareket ederek e, bizim R S I'de oluşan tepelerimiz aşağı yönlü oluştu. E, bu noktada hisse fiyatının artık e, uyumsuzluğun başladığı noktaya kadar e, gelmesi gerektiğini söyleyebiliriz açıkçası. E, bu da baktığımız zaman R S I'nin elli noktası olan şu bölgede bir geri tepki var. Yani bu noktaya kadar tekrar e, bir düzeltme yapması mümkün. Ki o da yaklaşık olarak e, seviye olarak bizim yirmi sekiz yetmişli seviyelere kadar e, gelmesine sebep olabilir diye e, düşünüyoruz açıkçası. E, bu noktada hissenin yukarı yönlü tekrar e, kuvvetli bir şekilde atabilmesi için e, benim için ilk şart olan R S I ellinin yukarı yönlü bir tekrar e, saatlik periyotta kapanışlar yapması gerektiğini düşünüyorum. Onun dışında hissede özellikle e, demin de bahsettiğimiz gibi elli saatlik ortalamanın altında ve bir alttaki pivotun yirmi dokuz on ikilerdeki pivotun altına sarkmalarda e, hissedeki satış baskısının derinleşerek haftalık pivot değerlerine kadar bir geri çekilme söz konusu olabileceğini düşünüyorum. Bu noktada e, dikkatli olmakta fayda var. E, daha önce az önce belirttiğim gibi özellikle e, hissenin haftalık periyotta e, düzeltiyorum haftalık pivot değerlerinin üzerinde olması pozitif etkilerken e, günlük periyot değeri olan yirmi dokuz altmış sekiz üzerinde saatlik kapanışlar yapmadığı sürece de e, negatif olarak e, bir baskı altında hissedecektir kendini. Burada geri çekilmeleri bu şekilde değerlendirebiliriz. E, daha uzun Dönem olarak bakacak olursak günlük periyotta hissenin diğer bir trend kanalı içerisinde yukarı yönlü bu kanalı takip ettiğini ve bu kanal içerisinde direnç destek noktalarında kanalın destek seviyesine kadar çekilme ihtimali olduğunu her zaman göz, göz ardı etmemek lazım. Bu noktada gördüğünüz gibi hisse trend kanalının tepesine doğru çıkamadan bir geri dönüşüm gösterdi. Bu noktada artık bu yeşil destek çizgimize doğru ya yatay bir şekilde böyle gidip burada bir dokunuş yapabilir veya şu bölgeden aşağı sarkarak demin bahsettiğimiz noktalara gelebilir. Dediğimiz gibi bu noktalarda önemli olan e, hisse fiyatının daha önce bahsettiğimiz rakamlar üzerinde e, aşağı veya yukarı yönlü hareketlerinin takip edilmesi mühim olan. E, bu noktada gördüğünüz gibi günlük periyotta e, Bollinger Bandı'nın orta seviyesi olan yirmi yedi yetmiş altı üzerinde e, hisse fiyatımız e, hareket etmeye devam ediyor. E, daha öncekileri dönemlerde gördüğünüz gibi iki defa mesela şu bölgede e, gördüğünüz gibi bir test etmiş. Sonra yukarı yönlü gelmiş. Tekrar burada bir destek alıp Bollinger Bandı'ndan tekrar yukarı yönlü hareket yapmış. Şimdi tekrar bir aşağı doğru geri çekilmeyi izliyoruz. E, hissede kısaca bahsedeceklerimiz şimdilik bu kadar. E, günlük periyotta e, bizim indikatörlerimiz de hemen hemen e, artık ısınmış durumda bir soğuma işaretleri göstermeye çalışıyor gibi görüyorum. E, alt bölümdeki indikatörlerin hemen hemen sat vermeye doğru yaklaştığını da görebiliyoruz. Bu konuda e, Aselsan hissesi için dikkat etmekte fayda var. Dediğimiz gibi saatlik periyotta özellikle Bollinger Bandı'nın yirmi üzerine atması hisse için e, pozitif olur. Onun dışında hisseyi trend kanalına doğru bir çekilme gösterecek şekilde takip edebiliriz. E, videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Şimdiden herkesin bayramını kutluyorum. İyi bayramlar diliyorum.